Bodrum'dan herkese merhaba. Bugün Bodrum'un en çok tercih edilen ve en çok sorulan lokasyonlarından bir tanesi olan Yalıkavak'tayız. Şahane bir deniz manzarasına sahip olan evimiz Yalıkavak Marina'ya sadece 4 kilometre mesafede konumlanıyor. Bu ve bunun gibi evler hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dönüm arsa içerisinde bulunan kapanmaz deniz manzaralı ve özel havuza sahip olan evimiz tek katlı yapıda olup iki bölümden oluşuyor. Ana ev 4 yatak odası, salon, açık plan mutfak, 4 banyo WC ve aynı zamanda bir misafir tuvaletinden oluşuyor. Yine bir dönüm arsa içerisinde 1+0 kendine ait müştemilatı mevcut. 70 metrekare havuz alanı, 100 metrekare teras ve aynı zamanda havuz üzerinde dek güneşlenme alanları bulunan bahçede bir de ateş çukuru bulunuyor. Hoş geldiniz. İki araçlık otopark hakkınızın olmuş olduğu evimizde aracınızı park ettikten sonra düz bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Site içinde bulunan tek katlı villamızın salonundayız. Merkezi iklimlendirme, yerden ısıtma ve şömineye sahip olan evimizde dikkat çeken bir özellik de tavan yüksekliği. Yaklaşık 4 metreye yakın bir tavan yüksekliği bulunuyor. Yerlerde de seramik uygulanmış şekliyle görüyoruz. Açık plan bir mutfak ve mutfak içerisinde buzdolabı, ankastre setler Franke marka tercih edilmiş olup Bu tarafa doğru ilerlediğimizde güzel bir bar bizi karşılıyor. Barın içerisinde yine şarap dolabı ve mini bir buzdolabı da kullanılmış. Oldukça keyifli olan salon, açık plan mutfak ve bar bölümünü gördükten sonra bu koridordan devam ederek 3 tanesi deniz manzaralı 4 yatak odasını görebiliriz. Her yatak odasının içerisinde giyinme dolabı ve ebeveyn banyosu bulunuyor. Aynı zamanda bir de misafir tuvaleti mevcut.
Bodrum Yalıkavak'ta bir dönüm arsa içerisinde kapanmaz deniz manzarasına sahip, özel havuzlu, tek katlı yapıya sahip olan 4+1 ayrıca bir müştemilattan oluşan bu villamız hakkında bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok değerli. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.